Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hiranur. Roblox Dünyası kanalına hepiniz çok çok hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyi hissediyorum. Evet arkadaşlar, Allah. Bugün sizlerle birlikte Epic Minigames oynayacağız. Epic Minigames oynayacağız. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, annemden küçük bir baskın yedikten sonra lazer doğraması koridor harita yapımcısı It's Jaku demiş. Lazer doğraması oyununa gireceğiz arkadaşlar. Bakalım bu oyunda başarılı olabilecek miyiz? Hadi bakalım. Şuraya geçeyim de. Belki arkadan da gelebilir. Ama buradan buraya gittiği için gelmez herhalde. Hop. Hop, şuraya da geçelim. Allah, niye lazerin üzerine doğru gidiyorum ben? Allah, ölüyordum arkadaşlar. Canım çok azaldı. Bakalım şimdi. Hadi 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 hadi. Fıçık. Atladım. Hop, şuradan şöyle de geçelim. Allah, yanmak istemiyorum. Şöyle geçelim. Şuradan da hop bitik atlayalım. Allah arkadaşlar, geride durmakta fayda var en azından. Çünkü yani yakınlaşıyor. Yani yakınlaşırken nereye gideceğinizi kestirebiliyorsunuz. Şöyle birazcık daha geriye gidelim. Ya. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Hop bidik, hop bidik, hop bidik. Şuradan da hop bidik diye atlayalım. Arkadaşlar, kazandık. Oley arkadaşlar, kazandık, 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 kazandık. Evet, bir sonraki oyunumuz satın alma, hayır teşekkür ederim. Heykeli yok et oyunu. Bakalım. Heykeli yok edebileceğiz mi? Bu oyunların çoğunu hiç oynamadım arkadaşlar. Çünkü genelde girmiyorum. Anladım. <laughs> Ama gidemiyoruz. Şuradan gitsek bakayım. Aa, savaş mı yapacağız? Onlar orada uğraşırken ben karşı takımın heykelini kıracağım. Hasar verebiliyor muyum ya? Veriyorumdur herhalde.
Ay arkadaşlar, konuşmayı unuttum, özür dilerim. Şimdi ortayı ele geçirmemiz lazım. Az önce kılıçla vurdum ama öyle değilmiş. Şimdi bu topu al kılıcım. Ha. Biz kazandık arkadaşlar. Yukarıda kırmızı takım kazandı yazıyor. Ve bu da güzel bir şey. Evet, devam edelim. Buradan oyun oynayalım birazcık şurada. Neymiş? Tuğla Savaşı'ymış sıradaki oyun. Bu nasıl bir savaş acaba? Merak ettim. Haritaları bilmediğim için merak edip duruyorum sürekli. <laughs> <laughs> Oyunu anlamaya çalışalım. Savaşta bir saniye fazla öldür 3 kişiden biri ol. En fazla öldürme alan 3 kişiden biri ol demiş. Tamam. İnsan öldüreceğiz. Gel buraya insan. Aa! <laughs> O ne ya? İnsan öldürmemiz lazım. Koş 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 koş, insan öldürmeliyiz. Ha. Aa, adam ölmedi. Ya ama bu haksızlık, ölmesi gerekiyordu. İyi de ben burada nasıl kill alacağım ki? Aa, öldüm. Ya bu nasıl oyun ya? Abi benim ikizim var burada. Bunu öldüreceğim. Öldürdüm. En azından bir kill aldım değil mi? Ölsene. Yine öldüm ya. Üf, çok kasıyor oyun. Dur bakayım. Dördüncü olmuşuz arkadaşlar. Yani bu da bir şeydir sonuçta yani. <laughs> Dördüncü olmuşuz, oley. Devam edelim. Bir sonraki mini oyun bir saniye içinde seçilecek. Düşen bombalar. Hayır. Ne demiş harita yapımcısı Astral. Bu neymiş yahu? Anlamadım valla.
Sanırım bomba düşecek. Ha. Okey. Anladım. Aa! Ah, git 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 git. Bütün bombalar bana geliyor ama. İyi de bu haksızlıktı. Bana ne? Neyse. Haksızlık. Aa, haksızlık. Neyse. Gezinelim bari, ne yapalım? İzleyelim dur hatta. Burada böyle gidebiliyoruz değil mi? Bakalım. Aa, hepsi oraya geçmiş. Oraya düşme ihtimali yok çünkü. Aa, çok zekiler. Var ya, çok zekisiniz ha. Şu benim ikizim. <laughs> Oyundaki ama. Oraya bomba düşme ihtimali yok ki geçmiş. Şuraya bakın. Şuraya. İzliyoruz bakalım. Neyse, kazananlardan olamadık ama yine de olsun. Bakalım. Kaç kupamız varmış? Pardon, paramız. Ünvanlar. Arkadaşlar ben şeyi istiyorum ya şuradan. Zarifi ya da prensesi almayı istiyorum. Çünkü on melek de olabilir yani. Yüksek basınç. Yani tahmin ediyorum birazcık ama öyle mi bilmiyorum oyunu. Ne yapacağız? Buraya geçelim. Şu anda oyunu anlamaya çalışıyorum. Ha, anladım. Oyunun bug'ı bu. <laughs> Bakın arkadaşlar anlatayım. Hani duman çıkan yerler var ya. İşte oralardan kaçmamız lazım yoksa ölür. Aa! Arkadaşlar oyunun bug'ını falan bulamamışım. Birazcık salaklık yaptım galiba. Evet, bunu kabul ediyorum. Bunu kabul ediyorum. Ben ne yaptım? Oyunu anladım zannettim, anlayamadım arkadaşlar ya. Oyunu anladım zannedip anlayamadım. Geçelim şöyle. Affedersiniz arkadaşlar. Sürekli bana birileri baskın yapıyor. Neyse, devam edelim. Koleksiyon içeriği. Bakalım bu oyunumuz nasıl bir oyun. Şuradan çıkalım. Evet.
Havadan düşen şeyleri mi toplayacağız yoksa? Şöyle gezersek <laughs> bence toplanır. Kar toplayalım. Hop ala. İyi de bu çok zor. Buz turu ne? Zıplayamıyoruz da ya. Arkadaşlar konuşamadım. Kusura bakmayın, konuşamıyorum. Yani konuşmuyorum aslında. Konuşamıyorum değil. Bakalım. İyi de <laughs> alamıyorum ki ne? Bu ne? Bu ne? Bir tane alsaydım. Zaten bir tane aldım. Nerede olduğumu da kaybediyorum arkadaşlar ya. Kazanamadık. Kazanamadık. Bu çok saçma. Hala 120 paramız var. Hiçbirini kazanamamışız. Çitten çık diyor. Ay hadi bakalım. Bismillah yani. Bundan da, bunda kazanabiliriz umarım. Nasıl çıkacağız? Hah, yol varmış burada. Nere açıldı ya? <laughs> Kaldık mı burada? Heh. Çıktık. Başardık, kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazandık. Paramız kaç, bir dakika. 130. 10 lira mı kazandık sadece yani? 16 mı kazandık? Kazandık en azından. Cookie Milk yazıyordu. <laughs> Kazanmışız.
Parkur yapalım birazcık. Buradan buraya atlayalım. Ha! Lazer etiketi. Evet. Lazer etiketi. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bunu eskiden oynuyordum arkadaşlar ben bu Epic Mini Games'ı ama sonradan bıraktım. Bir uzay istasyonundayız. Bakın dünya var orada. Tamam, insanları öldüreceğiz, anlaşıldı. Aa, bir kere isabet ettiğinde vuruyor galiba. Öldük. Bakalım insanlar neredeymiş. Nişan alalım. İnsan yok ki. Nereye nişan? Aa! Nereden vurdu beni? Ben de onları vuracağım. Heh, tamam. Öldürdüm onu. Aa! <laughs> Evet, birini daha öldürdük. 27 saniye kaldı. Ölsene ya. Aa, yine öldük. Of, çok zor bir şeymiş. Kızı öldüreceğim. <laughs> Evet, doğduğu anda o kızı öldüreceğim. Kız neye uğradığını şaşıracak. Bana sıkıyor oradan. Bakın. Bana sıkıyorlar. Hıya, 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 hıya. Ölsene artık. Aa. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz like atın. Abone olmayı da unutmayın kanalımıza. İyilikle kalın. Hoşça kalın.